Acar Bey, bakın size kimi getirdim.
Savaş kim bu?
Bu Maraşlı'nın yakın adamı. Yani onun tabiriyle kardeşi.
Bu mu bizim depoyu patlatan?
Ta kendisi. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Maraşlı'yı arayıp salağa anlatır gibi hiç lafı dolandırmadan diyorsunuz ki malları getir, kardeşini al.
Sağ ol Savaş.
Rica ederim. Kimseye borçlu kalmak istemem.
Bizim malları kaldıran sen misin? Nerede mallar? Ha? Konuş yoksa seni gebertirim.
Yalnız adamı öldürürseniz malları alamayız.
Yo, merak etme, öldürmem.
Sizden bir ricam daha var. Lütfen Maraşlı'ya dokunmayın. Onu ben vakti geldiğinde kendi ellerimle öldüreceğim. Derisinin yüzülüşünü canlı canlı izlemek istiyorum.
Sen nasıl istersen.
Sami?
Anlaşıldı.
O zaman bundan sonra sizde.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin gene.
Hmm. Çok uyumak iyi değil.
Sen onu bir de benim herife söylesen keşke.
Ya kaç yaşında adam? Bırak artık.
Bıraktım zaten. Uyuyor mu Zeliş?
Uyuyor uyuyor. Derin uyuyordu, uyandırmadım ben de.
Uyusun uyusun. Bugünlerde pek akıllı maşallah.
Ben çıkıyorum. Nevzat buralarda olacak, haberin olsun.
Tamam oğlum.
Haydi eyvallah.
Güle güle hayırlı işler.
Alo.
Alo, Nevzat neredesin kardeş?
Nevzat kardeşinle biraz işimiz var.
Sen kimsin?
Tanımadın mı?
Sen kimsin lan? Nevzat nerede?
Sami ben, Acar'ın oğlu. Hani şu mallarına çöktüğünüz Sami.
Nevzat nerede?
Nevzat burada. Yanımda. Hatta dur bak, inanmıyorsan sana fotoğraflarını yollayacağım. Bekle. Hah. Yolluyorum.
Ulan ben seni gebertmez miyim? Ha? Ben seni kaza oturtmaz mıyım? O benim kardeşim lan.
Biliyorum, o yüzden aldık zaten. Şimdi, eğer kardeşini bir daha sağ görmek istiyorsan dediğimi yapacaksın.
Söyle.
Benden aldıklarınızı geri istiyorum. Fazla vaktimiz yok. Çünkü arkadaşın biraz kan kaybediyor gibi. Bu şekilde fazla yaşayamaz.
Ulan. Ulan.
Ne diyor abi?
Ne diyecek? Tıpış tıpış getirecek malımı. Sevdiklerine kıyamaz böyleleri. Öyle değil mi Nevzat kardeşim? Çocuğum.